Cümleten selamünaleyküm. Hazır eş takım. Kuşların altından ikişer ağız, üçer ağız yavru alınmış. Kuşların altları denenmiş, uçmuş, oynamış. Beyler sağlam bir takım isteyen olursa bu takımı gönül rahatlığıyla verebileceğim bir takım. Arkasında da durabileceğim bir takım. Bak iyisi her zaman iyi paradır. Kuşların metrajları, mesafeleri, atımları, gezimleri çok iyi. Yerde de uçtular. Terasta da uçtular. Birkaç tane yumurtasında kaydırdık. Altları da sıkı sıkı sağlam. Yani açık ve netini söylüyorum abi. İyisine isteyen, iyisine emek vermek isteyen, en iyisine emek vermek isteyen bu takıma bakabilir abi. Kuşların biraz limitleri yüksek. Bir oyun kuşu biliyorsunuz bir adamın bir senesini, iki senesini, üç senesini, beş senesini geri yatır. İster alın kan girin, ister alın devam ettirin. Aynı soydan. Kuşumun altı %100 çalışıyor abi. İki takım, üç takım biz yavrularını aldık, uçurduk. Birkaç kişiye de gönderdik, yurt dışına da gönderdik. Sağlam tutmuş kan. Bak söylüyorum, sağlam tutmuş kan. İyisini isteyene. Açık açık konuşuyorum. Hiç boş lafa gerek yok. Özelden yazsın. Maksat böyle benden iyisini isteyeceğiniz, en kralını isteyeceğiniz paraya da basacağınız, alacağınız abi. Hayal satın almayacaksın, gerçeğini satın alacaksın. Hayal satın almayacaksın, gerçeğini satın alacaksın. Bir adamın bir senesini, iki senesini yiyor abi. Kim ne derse desin. Hazır tutmuş takım, altı belli, üstü belli. Onu da söylüyorum zaten. İyisine hizmet edeceksiniz abiler. Onu da söylüyorum. Kuşlarımın altı da %100 çalışıyor. Eşe dosta da gidebilecek bir takım.